Sıra geldi eğlenceli bölümümüze. Bil Bakalım köşesi başlıyor. İçinde su saklar, susadığında içersin, şişesi ya da bardağı olur, serinletir seni. Ben kimim? Bilmecemizin cevabı su. Küçük kanatlı, rengarenk uçar, çiçeğe konar, tatlı nektar alır. Ben kimim? Bilmecemizin cevabı kelebek. Yuvarlak, sek sek zıplar, oyun parkında çok sevilir, topu yakala, pas ver. Ben neyim? Bilmecemizin cevabı top. İçi dolu küçük taneler, sabah mı gevrek, akşam mı tatlı, sütle çok severiz. Ben neyim? Bilmecemizin cevabı mısır gevreği. Uzun kuyruğuyla ağaçtan ağaca atlar, ceviz, fındık toplar. Ben kimim? Bilmecemizin cevabı sincap. Buz gibi, beyaz ve yumuşak, düştüğünde her yer beyaza bürünür. Ben neyim? Bilmecemizin cevabı kar. Kışın dallarım çıplaktır, ilkbaharda çiçek açarım. Meyvem yazın tatlı olur. Ben neyim? Bilmecemizin cevabı ağaç. İki tekerim var, pedallarla dönerim. Yolda çocukları gezdiririm. Ben neyim? Bilmecemizin cevabı bisiklet. Sayfalarım çoktur, içim bilgi doludur. Okudukça öğrenirsin. Ben neyim? Bilmecemizin cevabı kitap. Evde miyav derim, sütü severim. Kucağa gelirim. Ben neyim? Bilmecemizin cevabı kedi. Bilmeceler köşesinden çıkıyoruz. Görüşmek üzere.